Merhaba konsol takipçileri, ben Yiğit. Bu videomda FIFA on yedide şu ana kadar çıkardığım en iyi oyuncular ve onların paket açılımı videoları var. Paket açılımı videolarında bazılarını yayınlamıştım, bazılarını yayınlamamıştım. Ee, şu an hepsini topladım. Bakalım neler çıkmış. Haydi başlayalım.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen again. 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 Lick my lips as you walked away. There's nothing left except an empty space. Disappear without a trace. Your memory leaves a dead aftertaste. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me.
Kim geliyor? Evet. Açıyorum. Oh, oh geldi. Kim o? Oh, Sneijder. Sneijder. Sneijder geldi. Hey. Wesley Sneijder. İşte be, sonunda bulduk be. İşte be. Sonunda bir tane Ultimate Scream takımı kartı bulduk. Hem de Wesley Sneijder bizim çocuğumuz. Evet. Hadi artık az kaldı FIFA Points'in. Bir şeyler çıkmalı. Rare. Ofansif. Var mı mi? Müller. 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 İşte be. İşte be. seksen yedi rating. Affetmem. Tamam, devam ediyorum. Hadi abi, güzel bir şey. Messi ne geliyor? Oh, siyah. Siyah kim? Oh, Arjantin. Animasyon. Higuain. Higuain. Higuain çıktı. Higuain. İşte be. Higuain çıktı lan. Sonunda Ones to Watch takımındaki en değerli ikinci oyuncu geldi. Pogba'dan sonra bu adamın ne kadar gelişeceğini tahmin edebiliyor musunuz? Patrick konudan çok saptı. Bir daha video koymayacağım onu. Oh, havai fişek kim bu? İtalya. Stoper. Chiellini. Chiellini geldi. Lay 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 lay. Chiellini. seksen sekiz Chiellini. İşte bu kadar. Chiellini. Chiellini'm zaten o vardı biliyorsunuz. Şimdi <laughs> Şimdi Patrick salatalık yerken bir paket daha açacağım ortak. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir ufak şey de söylemek istiyorum. Şu an PlayStation dört kolu kırık. O yüzden çok fazla video atamıyorum. Ee, yeni bir kol sipariş ettim ve bu hafta içinde gelecek. Ondan sonra videolara tam gaz devam edeceğim ve bunun yanında da yepyeni bir bilgisayar kuruyorum. Bilgisayarın parçaları da şu an yolda, Amerika'dan geliyor, Almanya'dan geliyor. Gerçekten birçok parça söyledim. O bilgisayarı da kurduktan sonra çok farklı oyunlarda da videolar çekeceğimi söylemek istiyorum. Abone olmayı unutmayın, like butonuna basmayı unutmayın. Adamsınız.